Merhabalar sevgili arkadaşım, hoş geldin. Bugün seninle birlikte şöyle pratik, çıtır çıtır ve pırasalarını kesinlikle kavurmadan çiğden nefis bir börek yapacağız. Gördüğün gibi pırasalarımı önce ayıkladım, temizledim, yıkadım. Kesinlikle yeşil yapraklarını atmıyorum ve hemen doğramaya başlıyorum. İnce ince hepsini güzel bir şekilde kıyıyorum. Bu arada ben videomu hafif hızlandırdım zaman almasın diye. Kıydığım pırasaların hepsini bir kaseye koyup içerisine iki tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar kuru nane, bir tatlı kaşığı pul biber ve hazır sosum var. Sonbaharda her zaman hazırlarım, kavanozda muhafaza ederim. Ondan iki yemek kaşığı kadar koyuyorum. İki, iki tane domates de rendeleyebilirsin sen. Ve iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave edip hepsini güzel bir şekilde pırasalar iyice ölene kadar elimle mıncıklayarak yoğuruyorum. Böylelikle vitamini de içinde saklı kalıyor. Hemen sosuna geçelim. Bir su bardağı oda sıcaklığında beklettiğim süt, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ da kullanabilirsin. iki yemek kaşığı kadar sirke, üzüm veya elma sirkesi hiç fark etmez. Ve bir şişe ma- maden suyunu bir bardak kalacak kadar gerisini boşaltıyorum. İçerisine yarım tatlı kaşığı kadar toz şeker ve bir yumurtanın da ziyan olmaması adına akını katıyorum. Sarısını üzerine kullanacağım. Biraz karıştırıp tuzunu da ilave ediyorum hemen. Bir tatlı kaşığı kadar da, hatta daha az tuz koyup iyice çırpıcıyla karıştırıyorum. Yufkamı düz bir yüzeye yaydıktan sonra hazırladığım sostan şöyle yufkamın her yerini ıslatacak şekilde bolca sürüyorum. Kuru yer kalmaması çok önemli bunu hazırlarken arkadaşım. Bol bol koyabilirsin.
Ve yufkamı önce ortadan sonra da diğer ortasından dörde bölüyorum. Gördüğün gibi pırasalarım yumuşayınca iyice de azaldı. Ee, çünkü pırasalarım öldü ve şöyle ikişer kaşık olacak şekilde üçgen kesimlerin geniş bölümüne yerleştiriyorum. Tabii bunu arzuya bağlı olarak istersen e, düz yuvarlak da yapabilirsin. Hani uzun çubuk şeklinde de şekil verebilirsin. Ben gül böreği şeklinde kıvırmak istiyorum. Bu şekilde yuvarlayıp e, ikiye bölerek uzun da kullanabilirsin veya benim yaptığım gibi gül şekli vererek tepsine alabilirsin. Bu şekilde dört parçamı da hazırlıyorum. Bütün yufkalarım ve pırasam bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Bu arada sevgili arkadaşım, paylaşımımdan memnun kaldıysan e, beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutma diyorum. Bunu da hatırlattıktan sonra diğer yufkalarımın yapımına geçiyorum hemen. Ben mini fırının e, tepsisiyle hazırladığım için küçük tepsim doldu. Birinci tepsiyi hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yaptığımız ve kalan sosumuzu böreklerimin üzerine güzel bir şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Sadece hani yumurta sürer gibi değil, bol bol aralarına sızacak şekilde ıslanmasını sağlamak suretiyle gezdiriyorum hepsine. Bu böreğin içinin yumuşacık olmasını sağlayacak, kabarmasını sağlayacak. Üstü de yumurta sarısıyla çıtır çıtır bir börek olacak. Şimdi de hemen yumurtayı çırpıp hepsine sürmek istiyorum. İnanın yani on beş dakikada hazırlayabileceğin bir börek. Hemen pratikten pırasayı işte kavurmasıdır, soğutmasıdır, onlarla da zaman kaybetmeyeceksin. Çiğden yapınca bütün vitamini, lezzeti, tadı da içinde kalacaktır. Onun için kesinlikle ben kavurmuyorum. Sürekli çiğden yaparım. Çok da güzel sonuç elde ediyorum. Sana da kesinlikle öneriyorum. Evet, son bir yufkam daha kaldı. Ona da sürüyorum. Hemen kahvaltıya veya habersiz gelen misafirlerine on beş dakikada çay olana kadar hazırlayabileceğin bir börek tarifi.
Ve üzerine susam serpmek istiyorum. Hatta sadece susam kullanmayalım. Yarısına susam, yarısına da çörek otu kullanalım. Hem görüntü olarak da iki farklı renk kullanmış oluruz. Hem göze hem mideye hitap etmiş oluruz böylece. Sanki biraz az mı oldu bu? Evet, biraz daha koyuyorum. Şimdi çörek otunu serpelim diğer dört tanesine de. Tabii tamamen tercihe kalmış bir şey. İstersen hiçbir şey koymadan sade yumurtayla da fırına verebilirsin. Öyle de çok güzel oluyor. Bu arada yüz seksen derecede ısıttığım fırında yarım saat kadar kontrollü olarak pişireceğim. Gördüğün gibi nar gibi kızardı hepsi. Çıkardım bile. İnan ki kokusu harika kokuyor. Mutfağımı nefis bir buram buram börek kokusu, pırasa kokusu sardı. Ee, gördüğün gibi şöyle altını da göstermek istiyorum. Nar gibi altı da kızarmış. Ee, çıtır çıtır harika bir börek oldu. Gönül rahatlığıyla yapabilirsin ve afiyetle yiyebilirsin. Arkadaşım, seni böreğin görseliyle baş başa bırakıp ben hemen servis tabağını hazırlamaya geçiyorum. Ve arkadaşım hemen kesmek istiyorum. Ee, o kadar da acele ettim ki daha soğumamış bile çıtırlığı üzerinde böreğimin. Şöyle kesiyorum ve iç kısmını da bir gösterebilirsem. Çok sıcak çünkü tutamıyorum elimde. Evet, içinde pırasaları nefis görünüyor. Onlar da gayet güzel pişmiş. E, afiyetle bal şeker olsun yiyenlere diyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşım. Bir sonraki paylaşımda görüşene dek her şey gönlünce olsun. Sevgiyle kal.